Pekala, bisküvi ile başlayalım. Bu çok basit. Yapacağım. Hiçbir şey için söz veremem ama deneyeceğim. Peki bununla nasıl başa çıkıyorsun? Bu çember ne için? Muhtemelen gereksiz bir ayrıntı. İşte bu. Tatlım, hamur sana ne yaptı? Bak, böyle olmalı. Hamuru yumuşak bir hareketle açın. Ardından daireler kesin ve parçaları fırın tepsisine yerleştirin. Fırına gönder. Geleceği bisküvilerin. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir fikrim var. Bisküviler yuvarlak değil mi? Yani hamurdan daire kesmekle uğraşmamalıyız. Ve en önemli malzeme bonibon. Ben de bu tür bisküvileri atıştırmaya bayılırım. İyi iş çıkardın canım. Bisküvilerim nasıl? Abartmadan her zamanki gibi mükemmel. Ah, yorum yapmayacağım. Buradaki bisküvilerim bir sanat eseri. Ustanın dokunuşunu hemen görebilirsiniz. Bakın ne kadar harika bir zencefilli çörek evi yaptım. Bu arada fikir için teşekkürler. Çatıyı bonibon ile süsleyeceğim. Ve son dokunuşlar pudra şekeri. Ve evim kar yağmış gibi görünüyor. Gözlerime inanamıyorum canım. Bisküviler. Ay, küçük bir yangına benziyor. Bisküvileri hemen çıkarmam lazım. Hala kurtarabilirim onları. Hayır, yapabileceğimiz bir şey yok gibi. Bu mu bisküvi? Yenilebildiğinden bile emin değilim. Vay be, bu ne? Vay canına, zencefilli çörek evi. Bu çok güzel ve çok lezzetli. Harika. Bence kesinlikle bu ev kazandı. Başka türlü olamazdı. Ben bir profesyonelim. Şimdi bir hamburger istiyorum ve hemen.
Okay.
Bunu yapabilirim. Belki de hayır. Kıyma mı o? Iy, iğrenç. Biliyorum. O iğrenç kıyma yerine lezzetli ve nefis bir çikolata ezmesi kullanabilirim. Harika. Müthiş. Diğerleri nasıl? Bu çörek çok lezzetli. Ama onları kızartmam gerekiyor. Kızarması işe yarayacak. Bunu kızartmayı nereden bileceksiniz büyük anne? Bir iki ve burger neredeyse hazır. Etkileyici. Ancak burgerle ilgili en önemli şey sulu köfte. Kıymayı ödünç alacağım. Teşekkürler. Şimdi burgeri kızartma tavasına koyup biraz daha beklememiz gerekiyor.
Anneciğim, canım ne yapıyorsun sen? Sakin ol büyük anne, her şey kontrolüm altında. Biraz marshmallow kızartıp burgerimi renklendireyim dedim. Ve şimdi sıra jelibonda. Üzerine bir çörek koyun ve sertçe bastırın. Tüm tarif bu. Sen ne düşünüyorsun? Zaten en lezzetli hamburgeri ben yapacaksam bu yarışmanın ne anlamı var ki? Şu köftelere bakın mis. Daha fazla pastırma ekleyeceğim. Et fazla ve bol bol olmalı. Şimdi tek yapmam gereken sebzeleri ve peyniri eklemek. Tek katmanın çok sıkıcı olduğunu kabul etmelisiniz. Ama çok fazla katman yaparsınız. İhtiyacınız olan tek şey budur. Evet, işte bu, baksanıza ne kadar iştah açıcı. Evet, ben en iyisiyim. Hayır, kaybetmeyeceğim. Malzemeleri dikkatlice yerleştiririm. Ve şimdi soslar. Cimri olmaya gerek yok. Hepsini dökün. Ne güzel oldu bu. Ve biraz daha ve ben her şeyi kızartacağım. Ay tatlım, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ya hadi büyük anne, bak ne kadar tatlı oldu. Tadam. Vay canına, ne kadar büyük. 3 katlı burger, çabucak denemek istiyorum onu. Ne kadar sulu. Bu inanılmaz bir şey. Şimdi de sen dostum. Ay, mahvoldu of. Neyse ki başka bir hamburger daha var. Gerçekten iyi görünüyor. Deneyelim. Jelibon ve Nutella. Harika. Şefim burgeri kazandı. Tebrikler. Bilirsin işte, bu hiç adil değil. Bu kez nugget istiyorum. Yapar mısınız? <laughs> Bu çok kolay. Büyük anne uyan. Bak Jennifer nugget istiyor.
Okay.
Ah tabii tabii. Önce kızartma tavasına biraz yağ dökmeliyiz. Aa büyük anne, ya benimle paylaşır mısın? Teşekkürler. Tuhaf, neden dökülmüyor? Belki de daha sert sallamam gerekiyor. Of hadi. Ay, bir şeyler yanlış gitmiş olmalı. Önemli olan tadının güzel olması ve tadın her zaman güzel olmasını sağlamak için sevgiyle pişiriyorum. Tavuğun pane olması gerekiyor. Bunun için yumurta çırpılır, tavuk parçaları yumurtaya batırılır ve ardından galeta ununa bulanır. Harika. Şimdi onları kızartabilirsin. Ay çok lezzetliler.
Ay ne koku ama mis gibi. Denemek ister misiniz şef? Ha, hayır, daha neler yapacak işlerim var. Nuggetlerim mükemmel olacak. Bak altın parçalar gibi. Ve tabii ki servis yapmak da bir sanattır. Muhteşem olmalı. Biliyorum. Yemek yapmakla uğraşmak istemediğinizde hazır olarak alabilirsiniz. Nuggetleri peynire saracağım ve sonra Cheetos'tan en lezzetli ekmek kırıntıları yapacağım. Bunun için bu paketi çok iyi hazırlamalıyım. Ay tatlım dikkatli ol, o kadar da değil. Ay, işe yaramış gibi görünüyor. Bir bakalım. Evet, harika. Şimdi nuggetleri Cheetos'a ekleyelim ve tavada pişirelim. Şimdiden tadını alabiliyorum. Ama onu Jennifer'e vermek bile istemiyorum aslında. Neredeyse unutuyordum. Ketçapsız nugget mi olur? İşte şimdi mükemmel. Ay sizi gidiler. Çok havalı görünüyor. Bunlar altın nuggetler mi? Tadı oldukça sade. Tamam, bir sonrakini deneyeceğim. Evet, bunları daha çok sevdim. Ama hala bir tane kaldı. Kırmızı var. Bu harika. Vay be, burada peynir de var. Bu kesinlikle en iyisi. Oley, ben kazandım. Bunu gördünüz mü? Zafer yaşasın. Pizza istiyorum. Yapabilir misiniz? Sorun değil. Ben de bir tane istiyorum. Aa, pizza. Bunu yapabilirim. Bunun için domates salçası lazım. Bir dilim üzerine biraz damlatıp ve bir kaşıkla hafifçe yayın. Ve şimdi de peynir. Bölmek istemem ama. Bakın ben bir aşçıyım. Uçun hamur. Ay uçmadı. Üzülme tatlım. Al yeni bir parça al. <laughs> Teşekkürler büyükanne. Aa, biliyorum. Tatsız domates salçası falan yok. Sadece marshmallow. Bir kaşık dolusu alacağım. Ah, bakalım. Ve şimdi de pizzayı ve en sevdiğim Skittles. Çok fazla bonibon lazım. İşte bu neredeyse hazır. Evet, meslekten olmayanların elini hemen görüyorum. Pizzam en iyisi olacak. Artık sıkıcı beyaz hamura yok diyorum. Daha gösterişli olması için boyayacağım. Baksana ona. Bundan daha iyisini de yapabilirim. Şimdi de hamuru açalım. Ona özel bir domates sosu sürmeniz gerekiyor. O zaman pizzanın tadı en iyi İtalyan restoranlardaki kadar güzel olur. Üstüne biraz peynir.
Çok iyi. Ve şimdi karides zamanı. Orada yalnız kalmasın diye yanına biraz midye ekleyeceğim. Gurme yemek hazır. Takdir etmeye hazır olun. Pekala hazır. Şimdi ise pişirebilirim. Ya ne kadar bekleyeceğiz? Uyuyakaldım şimdi. Aa, ne oldu? Ah, yaşasın sonunda. Pizzalarımız hazır. Bellissimo. Çok lezzetli kokuyor. Şey hiç de fena değil. Bakalım bakalım. Ne kadar ilginç görünüyor. Hey, bu da ne böyle? Deniz mahsulleri mi? Burada karides var. Denemek bile istemiyorum. İşte bu daha ilginç. Bonibon'a benziyor. İlginç ama görüntüsü lezzetinden daha iyi. Bu pizza gayet normal görünüyor. Ve çok güzel kokuyor. Evet, tadı harika. Evet, kazanan pizza bu. Tebrikler büyükanne. Ay, teşekkürler. Hak edilmiş bir galibiyet. Benim pizzam daha iyiydi. Önce başlıyoruz. Büyük anne uyanma zamanı, küçük kız yemek istiyor. Baksanıza sıcacık krep. Aa, sorun değil. Büyük anne uyan, krep pişirmeliyiz. Onları nasıl pişireceğimi biliyorum. Büyük anne ve şef hamuru o kadar çabuk yoğurdular ki kimse bunu fark etmedi bile. O lezzetli görünüyor ama ben daha iyisini yapabilirim. İşte elimde bu var. Hamura gıda boyası ekleyeceğim ve krepler rengarenk olacak. Vay canına, Andy bebeği olağan dışı bir şeyle memnun etmeye karar verdi. Baksanıza ne kadar parlak renkli hamur oldu. Ve şimdi üzerinden marshmallow ekleyeceğim ve rengarenk süsler. İşte bu. Sen çok özensizsin Andy. Genel olarak krepler en iyi böyle şurupla yiyilmeli. Bu basit ama yıllardır kanıtlanmış büyükannenin tarifi. Akçaabaat şuruplu mu krep mi? Bu artık kimseyi şaşırtmayacak. İşte size bir profesyonelden krep servisi. Bunun için yumurtayı böyle pişireceğim ve tarife haşlanmış yumurta denir. Hazırlanırken jambon dilimleri ve yeşillik yapraklarını alacağım ve hepsini kreplerin arasına güzelce yerleştireceğim. Haşlanmış yumurtayı böyle alıyorum, üzerine koyuyorum. Tamamdır bebeğin challenge'a katılımcılarının çabalarını takdir etme zamanı geldi. Kimin krepleri onu en çok memnun etti? Rengarenk Andy'nin gökkuşağını çok sevdi. Şimdi ise büyük anneninkine bakalım. Onları da çok sevdi. Oldukça basit görünüyor ama şefin de krepleri ilginç. Ama onu sevmedi, çiğ yumurta. Ve tabii ki abisi kazanıyor. Oley, biliyordum.
Gel düzelteyim bunu. Dokunma bana büyük anne. Çocuklar, herkesin dikkati buraya olsun. Kız et istiyor. Sorun değil, büyük anne yapardır. Emin misiniz? Ben de yapabilirim. İşte böyle alıyoruz ve kızartıyoruz. Zor bir şey yok. Tereyağsız nasıl biftek yapabilirsiniz? Izgara tavasını iyice yağlamanız gerekiyor. Öyle mi? Tamam, şimdi biraz yağ ekleyelim. Andy, bu kadar fazla yağ eklememelisin. Tabii ki tavaya yağ almaya çalışmalı ve etrafındaki her şeyi doldurmalısınız. Şimdi bir parça eti tavaya atıyorsunuz ve kızartıyorsunuz. Vay be, işte bu. Etkilendiniz mi? Tabii ki. Bunu sadece ben de yapabilirim. Tabii ki Andy. Asıl önemli olan ıskalama. Ama ıskalamadım. Ah genç adam, izle ve öğren. Bu arada bifteğim neredeyse hazır. Mükemmel kavurma, medium. Şimdi tuz da atabilirim. Güzel olmuş. Ne var burada? Büyük anne bak, ben de şimdi gerçek bir şef gibi yapacağım. Ay!
No!
Hayır, yere düştü. Evet, şimdi saç ve kir içinde. Ayrıca çiğ ve az pişmiş. Yani tamam, belki fark etmez. Hayır, böyle bir şey servis edemezsin. Ben ne yapacağım biliyorum. Biraz daha fazla ketçap dökeceğim ve hiçbir şey görünmeyecek. İşte böyle.
Awesome!
Aha, ne kadar da güzel kokuyor. Oh, teşekkürler. Benim bifteğim gerçekten çok güzel. Biraz süsleyeceğim biberiye dallarıyla. Ah, buna süs mü diyorsunuz büyükanne? Ben daha iyi bir şey biliyorum. Vay be. Mia Nusret Gökçe'den ünlü altın bifteğin sırrını biliyor. Bu en pahalı restorandaki gibi olacak. Aa, baksana nasıl yapıyor. Hazır. İşte böyle. Afiyet olsun. Sonunda yemeklerin tadına bakabiliriz. Ketçaplı et bebeğin iştahını açmıyor. Aa, baksana üzerinde saç var. İğrenç bir şey.
Oh my.
Aynı altın biftek. Acaba bebek sevecek mi? Lezzetli görünüyor ama etkilenmedi. Büyük annenin bifteği harika kokuyor. Ve en önemlisi küçük kızımız sevdi onu. Kolay ve fırfırlar olmadan ama çok iyi tadı var. Büyük anne kazandı. Tatlı yemenin zamanı geldi ve bebek dondurma yemek istiyor. Bunun tarifini biliyorum. Aa, dondurma kolay bir şeydir. Zor bir şey değil.
Oh.
Öyleyse bakalım tarifte ne vardı? Evet, oraya küçük parçalara kesmemiz gerekiyor. Aa, tamamdır, parçalayacağım. Bunu yapabilirim. Hızlı hızlı. Bu çok eğlenceli.
Harika. Ne yapıyorsunuz genç adam? Bıçaklarınıza dikkat edin. Bana atmayın. Oh, biraz kafam karışmış. İşte amatör işe alındığında böyle olur. Bu arada ben zaten her şeyi pişirdim. Sadece böyle süsleyeceğim ve çok az bir iş kaldı. Şimdi limonla süsledik ve nane. Tamamdır ve en önemlisi böyle tüstü. Baksanıza, çok iyi duman. İşte bu.
Oh my God.
Şuna bakın, inanılmaz. Vay be, çok iyi. Bu arada büyük annenin her şey hazır. Sadece bunu kesebilmiyorum, çok güzel. O yüzden böyle kare kare çekeceğim. Ve üzerine çikolatalı şurup dökeceğim. Benim dondurmam çok daha havalı olacak. Böyle sardım ve kaseye koydum. Ve üzerinden krem şantiyle süsleyeceğim. Ona bayılırım. Ve üzerinden rengarenk Skittles'la süsleyeceğim. Güzellik bir şey. Ve tabii ki Oreo kurabiyesi. O büyük anne. Ver. Bilmiyorum. Ah, teşekkürler. Şimdi ise çikolatalı şurup. Aman tanrım, ne kadar şeker. Ve bu çok iyi. Bakalım bebeğimiz hangisini daha çok sevecektir. Mükemmel bir sunum, şaşırttı çocuğu. Ah, tadına bakalım. Vay canına, limonu sevmedi. Çok ekşi olmuş ama istemedi o dondurmayı. Bakalım çikolatalı dondurma nasıl olacaktır? Sevdi galiba. Ve sonunda abisinin dondurmasını yiyebilir. Çırpılmış krema, şeker kamışı, Skittles ve dondurma inanılmaz derecede lezzetli bir kombinasyon ve abi kazanıyor. Evet, biliyordum, biliyordum, ben kazandım. Tamamdır, hadi oynayalım. Herkes odaklansın. Mutfak mücadelemize devam ediyoruz. Aa, büyük anne, siz Fransa'dan geldiniz mi? Kruvasanı nasıl yapmayı biliyor musunuz? Büyük anne kruvasan için iyi hamura bir dükkan biliyor. Onları sadece fırına koydum ve bekliyorum. O ben de böyle yapabiliyorum. Koyduk ve bekliyoruz. İyi miyim? Aferin torunum. Aa, dondurulmuş hamur mu? Iy, neyse. Kendiniz pişirmek o kadar zor değil. Bu arada şefimiz Mia Paris'in en iyi restoranlarında çalıştı ve kruvasanların en eski tarifini biliyor. Bu tarife göre yemekleri Fransa'nın kralı Louis hazırladık. Bu nedenle bebek gerçekten kraliyet tatlısını yiyecek. Andy ve ablası çok güzel bir şeyler yemek isterdi. Ama şimdi sadece izleyecekler. Of, ben de böyle bir şey yemek isterdim. Ama bir fikrim var. Ben kruvasanlarıma Nutella ekleyeceğim. İşte böyle en sevdiğim çikolata. Ah, bu ne tür davranışlar? Ah, kruvasanları çıkarma zamanı.
Aa, ne kadar güzel. Kızarmış pırıl pırıl bir şey. Hadi. Şuna bak, her şey yanıyor. Ah, olamaz. Ah, abicim, Nutella'ya o kadar kafası karışmış ki kruvasanları yandı. Evet, çikolatalı fındık ezmesi gerçekten çok lezzetlidir. Ama şimdi bu yanık şeyi nasıl sunacak? Ah evet, ne yapıyorsunuz? Kruvasanları fırından çıkardım ve içerine krema döküyorum. Biraz çilek ve üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğim. İşte böyle mükemmel. Kardeşin tadına bakabilir. Ah, bu ne? Yanmış mı? Olamaz. Bunu yemeyecek. İşte açıcı büyükannenin kruvasanları. Tadına bak bakalım. Ah, bebeğimiz çok sevdi. Vay canına, işte bu çilekler, tatlı krema ve kraliyet tarifine göre hazırlanan en lezzetli hamur. Şüphesiz şefin kruvasanları ilk sırada. Teşekkürler. Vay canına, burayı sevdim. Yemeği ilk açmak istiyorum. Vay be, Kinder sürpriz. Sende ne var? Bakalım. Bende de aynı şey. Ne kadar tuhaf. Aynen. Bu bir şekilde şüpheli bir şey. Bir şeyden memnunum. İkimiz de şanslıyız. Çikolataya bayılırım. Bence bu en iyi tatlı. Ambalajı nereye attığına dikkat et Suzy. Bana geliyorlar. Kusura bakma, yemeğime fazla kapıldım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, içinde şeker var. İşte bu. Onları hemen ağzıma dökmeliyim. Tanrım, bu ne kadar lezzetli. Çikolatayla çikolatanın mükemmel kombinasyonu. Ben takviye istiyorum. Vay canına. Bu yumurtada jelibon var. Hoşuma gitti. Her seferinde yeni bir hoş sürpriz. Umarım burada da iyi olur. Bakalım. Şimdilik zevk almaktan beni rahatsız etme. Vay canına, çikolatalı şeker. İşte bu. Çok iyi. Her seferinde daha keyifli sürprizler var. Neden bakıyorsun? Tamam, haklısın. Bunu yapmanın zamanı geldi. Iy, ne? Bu ne böyle? Gerçekçi yumurta mı? Böyle bir şey beklemiyordum. Sence hepsi bu mu? Hayır, sonuna kadar ye. Umarım burada başka bir şey vardır. Bunu tekrar yaşamak istemezdim. Aa, hayır, yine. İğrenç. Yumurtalardan nefret ederim. Her şey çok açık. Birisi büyük ölçüde şanssızmış. Bak, bende yeni şekerler var. Gerçekten çok havalı. Bu arada aklıma bir şey geldi. Onları atabilirim ve ağzımla yakalayabilirim. Bana da versene. Ay, ne kadar acı verici. Sadece hayır diyebilirdin. Benimle dalga geçmeyi bırak, bu komik değil. Sanırım sizden nasıl intikam alacağımı biliyorum. Ona gerçek bir yumurta koymam gerekiyor.
Gözlerindeki kıskançlığı görebiliyorum. Artık kabullenmelisin. Aha, bu ne böyle? Bu hiç çikolata gibi değil. Iy, iğrenç. Bunu sen yaptığını biliyorum. Neden bana tükürdün Suzy? Hepsi bu kadar değil. Tadına bak. Biliyor musun ne var? Sorun değil. Benim parlak bir planım var. Bence bu kıyafet bana çok yakışıyor. Ne planladığını anlamıyorum. Ben lezzetli yumurtalar yapacağım. Beni hala kıskanacaksın. Ah evet, ne kadar güzel kokusu var. Git buradan Suzy, sana vermeyeceğim. Bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyordum. Ama korkarım ki yemeğini asla tadamayacaksın. Buna engel olacağım. Ne yapıyorsun Suzy? Hayır, omlet yüzüme doğru düştü. İşte yeni yemekler geldi. Hadi bakalım kim başlayacak? Evet, ben olacağım. Aa, vay canına, kola. Şanslısın, bakalım bende ne var? Yine kola var, harika. Sanırım bu şişelerden biri çikolatalı. Ne kadar tuhaf, açamıyorum. Aa, belki dişlerimle başarabilirim. Vay be, çikolata, şanslıyım. Harika. Belki bende de çikolata var. Hayır, bu sıradan bir kola. Ama daha az lezzetli olmadı. Acaba şişemin içinde ne var? Gerçekten boş mu? Evet, yaşasın, çikolata dökülüyor. Bu tam olarak hayal ettiğim şeydi. İnanılmaz bir tat, duramıyorum. Tüm iyiliklerin bu kadar çabuk bitmesi üzücü. Kendini görmeliydin Suzy. Yıkanman gerekiyor. Vay canına, üzerimde bir sürü çikolata var. Hepsini yiyebilirim. Ne yapıyorsun? Bu hiç hoş değil. Umurumda değil. Önemli olan benim için lezzetli olmasın. Tamam, burnuma ulaşamıyorum. İşte böyle daha iyi. Bravo Suzy. Şişeyi tamamen unutmuşum. Onu da yiyebilirim çünkü o çikolatadan yapılmış. Tabii ya, bu çok lezzetli. Bitene kadar durmayacağım. Ya bana da en azından bir parça bırak, denemek istiyorum. Ağzım sulandı. Ne istiyorsun? İsteme bile. Bu numara benimle geçmeyecek. Ama biz arkadaşız. Neyse ki kendi kolam var. Sanırım benimle paylaşabilirsin. Haklısın, neden olmasın? Bak içinde ne var? Ne? Nerede? İşte burada aptal şey. Seni kandırdım Suzy ama sen inandın. Bu haksızlık. Bunu yapamazsın. Bunu böyle bırakacağımı mı sanıyorsun? Hiç de bile. Bakalım bende ne var? Mentos var. Bence bu çok yararlı. Hepimiz onu kolaya koyarsak ne olacağını biliyoruz. Vay canına, bak orada ne var? Önemli olan dikkatini dağıtma. Benim önemli bir işim var. İşte bu kadar, bitti. Hiçbir şey göremedim Suzy. Ah, neler oluyor? Kola neden yüzüme çakıyor? Hayır. Durum kontrolden çıktı.
Devam ediyoruz. Seve seve. Gözlerime inanmıyorum. Bu acı biber. Ben de bunu beklemiyordum. Sen başla. Hayır, sen başla. Bu sefer senin tadına bakmalısın. Hayır, ben istemiyorum. Sen ye. Tamam, öyle ısrar ediyorsan o zaman ben olacağım. Vay canına. Ne hoş bir tadı var. Bu çikolata. Çok şanslıyım. Boşuna denemeyi istemedim. Bir saniye. Yani bende gerçek biber var mı? Olamaz. Keşke seninle paylaşabilemem. Çok küçük bir porsiyon. İşte son dilim. Evet, bu çok lezzetliydi. Şimdi senin sıran. Ama ben korkuyorum. Acıdan nefret ediyorum. Biberini neden bana attın? Sadece seni biraz korkutmak istemiştim. Ben zaten korkuyorum. Bana bunu yemeye zorlama. Acıma konusunda baskı yapmayı bırak. Hadi, hadi ama. Haklısın, bu işi çabucak bitirsek iyi olur. Bana şans dile. Vay be, hiç de acı değil. Hoşlandım bile. Hazır. Dikkatli ol, tam alnımdan vurdun. Aa, hayır, kendimi acı hissediyorum. Ah, görünüşe göre birileri sonuca varmak için acele etmiş. Bence biraz daha ateş eklemeliyiz. Al, iç şunu. Teşekkürler. Şu an suya ihtiyacım var. Aa, hayır, bu Tabasco. Yine beni kandırdın. Yardım edin. Uzaya uçuyorum. Vay canına, burası çok güzel. Ama kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ah, iyi uçuşlar Suzy. Olamaz. Şimdi düşeceğim. Kurtarın. Ah, beni yine düşürdün. Üzgünüm, kazara oldu.